Evet, yeni mucizemiz. Otomatik. Işıklı köpük atar bu tabanca. Türkiye'de ilk defa ürettik. Patentini de aldık, ürettik de. Evet, evet. Çocukları sevindirmek için patentini aldık, ürettik. Ondan sonra evet, çok güzel, çok güzel. İstediğin kadar köpük atabilir. Saatlerce, günlerce. Yeter ki içinin deterjanını koy sen. <laughs> Allah, güzel, güzel. Işıklı bu gerçekten. Akşam ayrı bir yanar. Dur, lambayı bir söndürelim bakalım. Hadi bakalım şimdi. Oo, güzel. Yak lambamızı yakalım. Karanlıkta kalmayalım. Çok güzel bir mükemmel, mükemmel. Harika yaptık. Geçiş şu bak. Onun ana maddesi şu. Şuraya koyuyorum. Şu ama geriye biz onu büyüttük. Ebatını büyüttük. Bu çok küçüktü. Bu 15 dakika sürüyor. Ama bu yarım litrelik. Ondan sonra şurada yazar saati. İçine deterjan koyuyoruz. Evet, çok güzel. Evet. Yarımlık. Şurada yazar yarımlık diye. Ondan sonra da bunu icat ettik böyle. Bunu buraya monta yaptık. Ondan sonra da ama ebatları aynı geldi. Standart yani fabrikaya söyledik. Pete olması gerekiyor dedik yani. Pet şişeye takılınca olması gerekiyor. Ama bir buçuklara olmuyor. Bir buçukluğun ağzı biraz daha büyük. Bir işleye hiç olmaz. O zaman da içinin hortumu çok kısa gelir. Kısa ekleyebilirsiniz. Serum lastiği eklenebilir ama böyle daha çok güzel, mükemmel. Atış yapıyor. Evet, evet. Şöyle. Çocukların güzdesi bunlar. 18 yaş altı çocuklar bunlardan kullanıyor. Patentini aldık, satışa başladık. Togu arabanın gibi bu da bir satışı çıkıştı oldu. Haydi bakalım. İşimiz rast gelsin.